Yasemin Hanım, ben çıkıyorum. Filiz Hanımcığım, bir dakika bekler misiniz? Bunları ayırmıştım da ben size vereyim. Bunlar mahalledekiler için. Bunları da size ayırdım. İçinde böyle Ece'nin hiç daha giymeden küçülenleri falan var. Gülsüm'e doldur onlar. Ay çok makbule geçecek. Vallahi sevinecek benimkiler. Sağ olun. <laughs> ne demek? Yasemin Hanım, Ece'nin bahar bebeği. Ay yanlışlıkla girdi herhalde. Fark etmesek eve götürecektim. Yok Filiz Hanım yok. Yanlışlık yok. Onu da koydum. Ama Yasemin Hanım ece üzülmesin. Çok seviyor bunu. Ece'nin daha bir sürü oyuncağı var. Hiç merak etmeyin. Bu da başka çocuklara gitsin. Onlar da oynasın. Siz öyle diyorsanız. Tekrardan geçmiş olsun. Görüşürüz. Ha Tamam. Tamam Asım Bey. Ben okula göndermiyorum o zaman. Ha. Evet evet. Yani ateş çıkacak diye endişelendim. Tabii tabii biliyorum. Yani o kadar önemli olmadığını biliyorum da. Tamam. Ee, ateş düşürücü veriyorum. Tamam Asım Bey. Tamam. Ee, bir gelişme olursa ben size haber veririm. Sağ olun. yumurtalar yaşlandı. Çayı da demledim. De meyve çıkarmadım zaten kimse yemiyor. Bakıyorum da bugün herkesin bir sürprizi var. Sevinirsin sanmıştım anneciğim. Koş, koş. bir tane. Koş git. Koş, koşma koşma koşmak yasak. <laughs> Nasıl bir sofra ya maşallah. Ben hazırladım hadi oturun. Sağ kızım. Afiyet olsun. Hadi al. Hadi anne gel. Ee? Konuşamadık. Nasıl geçti akşam yemeğiniz? Ya çok trendi bir yermiş. Herkes öyle söz ediyor. Şahaneydi. Çok açık olunca oldu anneciğim. Yani detay soruyorum. Mesela şefi çok iyiymiş. Yemekleri falan nasıldı? Ee, şahane. İşte tamam şey yapmayalım. Bu güzel sofranın tadını çıkaralım. Hadi. Kızım ellerine sağlık. İnsanın kızının elinden yemesi başka oluyor. Afiyet olsun babacığım. Keşke herkes senin gibi düşünse. Ben de babam gibi düşünüyorum. Derin bakma bu arada. Kafam çok meşgul gerçekten. Bayağı güzeldi yani her şey. Çok güzeldi. Ece'cim doktorunla konuştum kuzum. Seni bugün dinlendireceğiz. Okula gitmeyeceksin. Sen Filiz teyzenle güzel güzel uslu uslu otur tamam mı bir tane? Ben de işlerimi halledeceğim. Hemen yanınıza geleceğim. Murat'cığım sen de derine okula bırakırsın. Ee, ben okula gitmeyeceğim. Yani e, bir süre o kalabalığın içine girmesem mi diyorum. Yani birkaç gün daha evde kalsam bana daha iyi gelecek. Buradan çalışırım hem. Derincim olmaz çünkü biliyorsun sınava çok az kaldı. Ders kaçırmanı istemiyorum. Ayrıca devamsızlık da sorun olacak. Bak baban ne güzel bırakacak seni okula mis gibi işte. E süpermiş anneciğim. Sen zaten her şeyi benim yerime düşünmüşsün hiç Bana söz söylemen kalmıyor zaten. Ya sen şey mi yapsan anne? Ha? Böyle hepimize birer tane çip taksan. <laughs> oturduğun yerden kumandayla yönetirsin hepimizi işte. Sen işe, sen okula. Hem bu kadar yorulmak zorunda kalmazsın. Ha? Ben de böyle kahvaltı falan hazırlayınca... ...yanda kızım büyüdü diye düşündüm ama... ...yok yani. Aklı başında hareketlerinde bir sonu varmış. Gerçek bir ergen olduğunu yine kanıtladın. Vallahi sağ ol. Kızım, geç kalacağız hadi. Tamam babacığım, ben çantamı alıp geleyim malum. Emir büyük yerden. Afiyet olsun size. Ben de çıkıyorum. Ben siz geçireyim. İstersen biraz geç gideyim bu şirkete, oturup sohbet edelim. Ha? Yok çocukların düzenlerini bozmayalım, rutinleri şaşmasın şimdilik. Ne rutini ya? Ne rutini ya? Aa sen bizim bu yaşadıklarımızı önemsemiyor musun? Hı. Ha? Farkında değil misin ne yaşadığımızın Allah aşkına? Hangi düzen? Düzen mi kaldı ya? Derin haklı. Gerçekten bize bir çift tak. Atla, kurtul. Murat, ben farkındayım tabii ki neler olduğunu. Sevgilisi olan ben değilim sonuç olarak. Hazırım ben. Hadi baba. Hadi bakalım akşama görüşürüz. Açmayacak mısın? Aman Aydan bu dedikodu yapacak şimdi. Ben sonra ararım onu. Vay evet.